Kesirler konusu, burası bütün kesirlerin ne olduğunu anlatan yer. Şu çizgi var. Altta bir sayı, üstte bir sayı. Bu çizginin bir adı var. Her bebeğin bir adı var. Bu çizginin bir adı kesir çizgisi. Yaklaştır. Adı neymiş?
Kesir çizgisi.
Evet. Bu çizgiye kesir çizgisi diyoruz. Onun bir adı daha var.
Bölme.
Yani bunu görünce, şu çizgiyi görünce böleceksin. Bölme yapacaksın.
Hı hı.
üçü sekize böleceksin. üçü evet sekize böleceğiz.
Sekize böleceğim.
Üsttekinin bir adı var.
Pay.
Pay. Alttakinin bir adı var.
Payda.
Evet. Alttakine ve üsttekine bir isim veriyoruz. Üsttekine pay diyoruz.
Alttakine payda.
Alttakine payda diyoruz. Öğrenciler şunu karıştırıyor. Pay. Üsttekinin mi adı? Alttakinin mi adı?
Alttakinin mi?
Onu çocuklar karıştırıyorlar. Kolay yolu şu. Yaklaştır. Son harfi. Son harfi inceliyoruz. Y harfi. Y ben yukarıdayım demektir.
Evet.
Y neymiş?
Ben yukarıdayım.
Ben yukarıdayım demektir. Alttakine geliyoruz. A.
Aşağıdayım.
Evet. Ben de aşağıdayım. Aşağıda olana A. Payda diyoruz. Yukarıda olana da Y yukarıda.
Ye.
Y. Yani son harf Y yukarıdaysa bu yukarıdakinin adı. Son harfi A aşağıdayım diyor. Aşağıdakinin adı payda oluyor. Okunuşu bir de şöyle bunun Ceylin. Alttaki böl diyor bize. Beni sekize böl.
Üçünü al ye.
Üçünü al ye. Bir pasta düşün Ceylin. Bir pasta var.
Hı hı.
Babam pasta getirdi. Pasta bize diyor ki
Beni sekize böl, üçünü al.
he abla diyor. Abla beni sekize böl diyor. Pastayı sekize böleceksin ama hepsini yeme. Hepsini üçünü ye, ye.
Yeme.
Ötekiler bana kalsın diyor.
Evet.
Yani e, kesir sayısının bize anlattığı bu. Beni sekize böl.
Böl, üçünü al ye.
Üçünü al ye. Bak beni sekize böl.
Böl, üçünü al ye.
Al ye. Sakın unutma. Anlamı bu. Bu bizim işimize çok yarayacak. Bir de kesirler okunuşu var. Bu nasıl okunacak? İki türlü okunuşu var. İyi bakalım. Bir düz okunuşu var. Bir de ters okunuşu. Şu düz, ters. Ters şöyle. sekizde üç.
Sekizde üç.
Bir daha okuyalım.
Sekizde üç.
Heh, biz kesirlerde en çok bunu kullanıyoruz. Ceylin Sena.
Hı hı.
sekizde üç.
Üç.
En çok bunu. Çünkü bu çok anlamlı. Bize anlamı katıyor. Yani bir şeyler anlatıyor. sekizde üç. Parmakla gösteriyorum. sekizde, bak sekiz şu.
Z.
üç. sekizde üçünü yiyorsun.
Üç.
Tekrar bakalım buraya. <clears throat> Düz okunuşu <clears throat> sekizde üç. Bu düz okunuşu. Yazdık buraya bak.
Ters okunuşu.
Aman ben yanlış söyledim. Ters. sekizde üç. Ters okuduğumuz için alttan okuyoruz ya, ters okuyoruz.
Hı hı.
sekizde üç. Buraya ne yazdık? sekizde üç. Bu ters okunuşu. Bir de bunun düz okunuşu var. Normal. üç bölü sekiz.
Bölü sekiz.
Şu çizginin adı bölüydü ya, bölmeydi ya.
Hı hı.
üç bölü sekiz.
Bölü sekiz.
Onu okuyalım. üç bölü sekiz.
Üç bölü sekiz.
Bu da düz okunuşu. Dur. Şu düzü bir daha okuyalım Ceylin. üç bölü sekiz.
Bölü sekiz.
Burada Ceylin şunu göreceğiz. Şu bölme çizgisi var ya. Bunu görünce üçü sekize böleceksin.
Hı hı.
Normal bölme işlemi var ya.
Hı hı.
üçü alacaksın, sekize böleceksin.
Sekize böleceğim.
Bu on sa onu sekize böleceksin.
Sekize böleceğim.
Bu yirmi dört ise yirmi dördü.
Sekize böleceğim.
Evet, şu çizgi böl demek. üç bölü sekiz. Ters okuyalım. sekizde üç.
Sekizde üç.
Burayı, burayı, aman bak burayı sakın unutmayalım. Bütün kesirlerin özeti burada.